Gayrimenkul geliştirme alanında Global Güç Reportage Türkiye. 2 yılda İstanbul Bahçeşehir'de iki dev proje Sylvana İstanbul ve Afra Park. 72.900 metrekare arsa alanı üzerinde inşa edilen iki ayrı projede toplam 409 adet sıra villa yer alıyor. Yenilikçi konseptleri ve özgün iş planıyla gayrimenkul geliştirme pazarında fark yaratan Reportage Türkiye, marka projelere imza atmaya devam ediyor. Sylvana İstanbul'da 4+1 villa seçenekleri sunulurken, Afra Park'ta ise 2+1'den 4+1'e varan lüks ve konforlu triplex villa seçenekleri bulunuyor. Sylvana İstanbul'da inşaat çalışmaları hızla ve büyük bir titizlikle devam ediyor. Uluslararası standartlarda geliştirdiği projeleriyle Reportage Türkiye, yatırım için ideal fırsatlar sunuyor. Şimdi siz de merkezi lokasyonda, sosyal imkanları zengin, modern ve konforlu bir yaşam tarzına adım atmak istiyorsanız bizimle iletişime geçin.